Cümleten selamun aleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağ. Evet arkadaşlar, davardan geldim. Hürevem iş dedi. Bahçede şey çıkaracağız arkadaşlar. Şalga. Şalgayı bilenler toprağın altına gömmüş. Bunu çıkaracağız. Orada güzel oluyor çünkü kütür kütür oluyor şalga. Kimi yerde şalgam, çoğu yerde şalgam diyorlar arkadaşlar. Biz burada şalga diyoruz. Mavi birazdan çıkardık göreceğiz. Şuranın toprağın altında şalga diye geçiyor arkadaşlar bizim burada. Mavi üstü böyle. Turp, turp ayrı oluyor herhalde. Şalgam, şalgam suyu. Çeşit şeyler var ama biz burada buna kavuruyoruz. Ondan sonra arkadaşlar pilavın oluyor, şalga pilavı, kavurması oluyor, her şey oluyor. Öyle yiyorlar. Güzel bir şey aslında bu ya. Burada çok yetiştiriyorlar. Şimdi onu Hürevem bir çıkarıver bana dedi. Hakkı da bize götüreceğiz. Kış geldi. Kışın bu toprağın altından çıkaracağız arkadaşlar. Ya bismillah diyelim. Şuradan toprağın altından çıkaracağım. Şuranın altında gömülü bu şalga. Bir çuval var arkadaşlar burada. Tam bir çuval şalga var. Şöyle toprağı görüyorsunuz. Toprağın altına hemen gömüvermiş. Fazla şey yok arkadaşlar. Bunu çıkaracağım, size göstereyim dedim. Şalgayı burada toprakta koyuyoruz hani. Buruşmasın. Dışarıda dursa üşür, buruşuverir. İyi olmaz. Davardan gittim geldim. Bayağı da fırtına var dışarı, böyle yağacak gibi. Yıkıldı dağlar. Dağda açmadım ön videoyla arkadaşlar. Daha çünkü çok şiddetli rüzgar vardı. Alo. Evet arkadaşlar, şimdi toprağın altından çıkaracağım. Çuvala koyacağım. Ya bismillah. Görüyorsunuz ebemin hazinesi burada yatıyor. Hazine bulduk diyebiliriz hani anlayacağınız. Burada bir çuval var. Çok büyük. Altı bayağı çok. Bakın maşallah maşallah maşallah. Şuna baksanıza. Bir çuval altın olacak ha. Bir çuval şalgam olsun. Kütür kütür ye bunları.
Üç. Çok faydalı arkadaşlar bunlar. Şöyle bakın. Görebiliyorsunuz değil mi? Bura şalga bunlar. Bakın. Oo, şş. Şuna baksana maşallah Rabbim neler yaratmış ya. Suyuyorlar bir de bakın toprağın altında. Toprağın altına kütür kütür taş gibi. Hiç şey yap şey yok ana. Vuruşma muruşma değil. Hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Bizim dediğimiz şalga bu. Şalga deriz biz buna. Siz gayrı ne dersiniz bilmiyorum ama bizim bura yöresine ait şalga derler. Şşş. Bakın daha ötelerde var. Daha taban da var buranın arkadaşlar. Bunlar değil, daha taban da var. Şöyle bir kıratayım. Şunu da çıkarayım, şuna baksanıza. Bunun yüzde sekseni su. Probiyotik mi derler? Probiyotik çok var arkadaşlar bunda. Sağlıklı bir şey. Şöyle toprağını örteceğiz. Taze taze çıkaracağız buradan. Görüyorsunuz. Ne güzel taze taze her şeyimiz. Köy yerinde. Güzelce örtelim de güneşe gözükmesin. Gel ebem çağırdı, gel biraz şalga çıkarıver dedi eve dedi. Kendinize de götürün dedi. Geçen de dedim. Burada işte şalgalar. Hazinesi burada ebemin. Bunun tohumu olur arkadaşlar. Bahçeye atarız. Dünyanın şalgası bir şey. Allah izin verirse haftaya yine çıkarız. Kışın yeriz bunu böyle taze taze. Daimgil sevmez arkadaşlar. Hayatta sevmiyorlar bunu ya. Ne de sevmezlerse ne bileyim. İki daim var. İki de teyzem var arkadaşlar. Beş kardeşler. Annemgil. Daim sev, daim ikisi de sevmez. Neymiş şalga diyorlar. Şalga. Yiyeceksiniz bunun gerisi yok mu dersiniz. Onlar alıştığına şehir yerinde. Şuradan da kısını öyle koyacağım. Kısını kendime, kendimize götüreceğim. Bölüşeceğiz anlayacağınız. Ahıra da koyayım çapayı. Örtünü. Şuradan ebeme çıkaracağım arkadaşlar.
Şuna baksanıza, elimden büyük ya. Maşallah maşallah. Eve de gidiyorum arkadaşlar. Bakın akşam doluyor, ışıklar yanmaya başladı. Hava bugün çok esti. Hala da esmeye devam ediyor. Yağın şiddetli yağış var diyorlar. Hayırlısı inşallah yağar. Ne diyelim? Rabbim bol bol yağmur kar versin. Evet arkadaşlar, şimdi köpeklerimizin yağını yapıyoruz bakın. Süt var içinde, süt kesiği var. Süt kesilmişti kısım. Sıcak bakın. Şimdi bunları akşamdan sabahtan artan yağlar vardı. Karıştıralım. Un dökeceğim. Köpeklere hazır olacak. Bu da değneğimiz, siyah değneği. Akşam ezanımız okunuyor.
Bunda herhalde tam yetti.
Yeter ya. Açılmadık var. Şöyle bir karıştıralım. Cıvık olana gene un dökeriz. İçinde peynir de var arkadaşlar, kesiği. Ondan sonra süt var. Bir de onu döktük. Pişik yağ da var içinde. Sabahtan kalan içindeydi.
Kapı.
Köpeklerin yağı da hazır. Karınlarını doyursunlar. Sabah akşam karınlarını doyuruyoruz. Daha da vermiyorum. Yalak olurlar. Mala bakmazlar. Elimde poşet gördüğümü severdir gelirler. Aziz oldu.
Çok fena esiyor bugün.
Güzel oldu yallar. Şundayla iç hep peynir arkadaşlar.
Bunları içeri alalım, çocuklar azıcık ılısın. Az kaynar çünkü süt kesiği de var içinde arkadaşlar. Süt, süt, süt kesilmiş. Bir iki gün kalmış herhalde. O yüzden sıcak olduğu için, kesildiği için sütüyle karıştırdım. Tamam. Bunlar da kısa olsun. Köpeklerimize hazır servis yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ekmek düreceğiz. Yufka ekmek bu da bizim. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi. Yağlar da soğuya dursun. Azıcık suyu çok dökmüş annem de. Az hamur yazmış, görüyorsunuz. Kıvamında yapacaksınız. Kenarlar sert oluyor. Kenarları bol dökeceğiz. Kenarlarının ortasını az dökeceğiz. Ortası ince olduğu için. Dağıldı bu da ya. Kopu kopu verdi. Şöyle bismillah. Üstünü örtelim şimdi bunu. Arkadaşlar annem de akşam yemeğini hazırlamış. Bakın ne pişirmiş. Fasulyeli patates yemeği pişirmiş arkadaşlar. Fasulye patates var içinde. Fasulyeyi dolaba koyuyoruz hani. Kış günü nerede buldun Hüseyin demeyin. Dolapta buluyoruz onu. Dolaba koyuyoruz, orada saklıyoruz. Kıyıyoruz. Makarna var, salata var. Şöyle katalım da bir de. Akşamımızda böyle oluyor arkadaşlar bizim işte. Gördüğünüz gibi. Ayrı tabak mabak yok. Hepimiz bir tabaktan yeriz. Ayrı tabak olmuyor arkadaşlar. Bizim bu köy yerinde. Herkes bir tabağa koydu mu orada yer. On orla yerler hanım. Bir tabakta yerler. Eski köyler böyle. Biraz kısa oldu arkadaşlar videoda. Böyle rüzgardan dolayı çekemedim dağda. Ama idare edin, gene atmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşmek üzereyle bir sonraki videoda. Umarım yarın kar yağar, görürsün, görürüz. Aynen şöyle yemeklere de bakın iyice bir.
Makarna, salata, ayranımız da içeride. Şu tabağı da çekelim. Tamam.